Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda ben de artık cevher harcayarak ikonlardan bir tanesini almaya karar verdim arkadaşlar. Bugün günlerden salı arkadaşlar. Normalde perşembe günü e, akşam bu yol sıfırlanacak arkadaşlar. Perşembe günü akşam bu yol sıfırlanacak. Yani yoldaki ilerlememiz sıfırlanacak. O yüzden başa döneceğiz. E, bu ikonlardan bir tanesini eğer almadıysanız perşembeye kadar sadece iki tane alma şansınız olacak arkadaşlar. Perşembeye kadar eğer ki alırsanız e, ekstradan iki tane daha alma şansımız olacak. Ben zaten yarını beklesem de arkadaşlar her türlü e, cevher harcamak zorunda kalacaktım. O yüzden ben erken bir şekilde e, şu da gelecek. Erken bir şekilde cevher harcayıp e, bunu bunlardan birini alıp satmayı hedefleyeceğim. Arkadaşlar e, bu videoların devamı için lütfen abone olmayı ve videoları beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca Discord'da da bekliyoruz arkadaşlar. Evet, e, hemen cevheri çevireyim. Beşer beşer çevireceğim arkadaşlar. Çok yüksek puan verme olasılığı var. O yüzden ben temkinli çevireceğim biraz. Beşer beşer çevireceğim. Evet, buradan sonra da bütün maçları umarım kazanabiliriz arkadaşlar. Onu da e, maçları yaptıktan sonra sizlere hepsini göstereceğim arkadaşlar. Yayında, e, videoda hepsini bulabileceksiniz. Ben maçları yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk beş maçı tamamladım. İlk beş maçı tamamladıktan sonra yüz sekiz bin sekiz yüz seksen puanım var arkadaşlar. Ee, daha ortalama bir otuz paket falan daha alacağım büyük ihtimalle buradan. Ee, yine de ben beşer beşer almayı tercih ediyorum arkadaşlar. Çok kişi bizim arkadaşlarımızdan da alıp satan oldu. Ee, ben de inşallah alıp satmayı düşünüyorum. Bakalım kim çıkacak, tabii ki o da önemli. Ben yarın cevher harcamak yerine bugün harcamayı tercih ettim arkadaşlar. Öyle en baştan alanlardan falan değilim. En baştan almayı tercih edenler de oldu. Ama ben bu şekilde almayı tercih ediyorum şu an. Çok aşırı fazla cevher harcamadan. Toplamda arkadaşlar on beş on altı bin cevher harcayarak bu işi kapatacağım inşallah. Evet, ben maçları yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bayağı bir oynadım. Ee, ve gördüğünüz üzere şu şekilde kaldım arkadaşlar. Şaka gibi gerçekten. Şu şekilde kaldım. Artık e, şuradan ödül tekliflerinden açacağım. Sonrasında da artık denk gelirsek nasıl denk geleceğiz bakalım. Açmaya başlıyorum arkadaşlar.
Bakalım neler çıkartacağız. Buz çıktı ve Malinowski çıktı. İki tane açalım. Gulácsi geldi. Bu arada hani şunları şey yapacağım ki arkadaşlar, oradan bir teklif e, açarız diye şu e, şurayı yapacağım. beş tane diyor. Oradan beş tane daha, çok saçma şeyler çıkıyor. Bir tane de buradan açalım. Bir tane var sıçtık oradan ama arkadaşlar e, onun balansını ayarlamam lazım. Şunu bir alayım arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak. Merak ediyorum. Bir Jorginho falan ver. Güzel bir şey ver. Kim var? Stoper diyor. Önemli bir oyuncu değil büyük ihtimalle. doksan birlik Jamelka. Ee, arkadaşlar şu e, bir tane açtık oradan. Bir tane daha açmam lazım. Ki iki bine tamamlansın. Evet. Şurayı e, alayım arkadaşlar artık iki yüz krediyi. iki yüz krediyi aldıktan sonra şuradan hemen gireceğim şu bilete. Bilet kısmına gireceğim. Orada e, şundan bakalım ne çıkacak arkadaşlar. Şuradan. Şuradan bakalım ne çıkacak. Yani yirmiden fazla çık lütfen. Bakıyoruz. Ah ya, beş milli anahtar çıktı ya. Ne yapayım ben anahtarı ya? Allah Allah. Hayret bir şey arkadaşlar. Arkadaşlar yolda bu şeylerden yoktu değil mi? Yoktu yolda ya. Yolda hiç öyle bir şey yok. Arkadaşlar mecbur bir maç daha yapacağız. Şaka gibi ya. Şaka gibi şaka gibi mecbur bir maç daha yapacağız. Ee, şuralarda falan da yok. Bir maç daha yapacağız. Çaresiz arkadaşlar, o maçı yapıp da geliyorum ben. Evet arkadaşlar, bir maç daha yaptım. Geldim. Gerçekten inanılmaz kötü ataklar verdi. Yani böyle bir şey yok arkadaşlar. İnanılmaz kötü ataklar verdi. Ya Spinazzola'ya arkadaşlar işin açığı gitmek istemiyorum. Ee, ya o yüzden berabere kaldım. Resmen son ataklarda yani cılkını çıkardı oyun. Spinazzola'ya gitmek istemiyorum arkadaşlar. En azından şuradan daha fazla paket açarım. Daha çok belki boost çıkar. Zaten Spinazzola çıkmaz arkadaşlar, garanti yani. E, şuradan da en azından boost çıkar falan diyordum arkadaşlar. Boost da çıkmıyor buradan. Yani garip e, Haaland verdi.
Ee, tek tek açalım. Boost çıktı. Hayret. Az bir boost çıktı. E, bura on beş bindi hatırladığım kadarıyla. Bura on beş bin boost'tu. Bura değil miydi o on beş bin olan arkadaşlar? Bu niye kasıyor oyun bu kadar? Onu da anlamadım. Arkadaşlar açıyorum bakalım. yüz bin hepsini açacağım. Yani bu çok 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 şey oldu. Birazcık yüksek yüksek açalım. on tane açayım mesela. Ne gelecek bakalım. İyi, boost geldi. Gayet güzel. Boost geldi en azından. beş tane açalım. Boost vermedi. üç açalım arkadaşlar. Insigne geldi arkadaşlar. iki tane açalım. Hazard diyor. Evet, iki tane daha açıyoruz. Saçma sapan oyuncular geliyor arkadaşlar. üç tane açalım. Immobile geldi. üç tane daha açalım. Evet arkadaşlar, saçma sapan oyuncular geliyor maalesef. Ee, son yirmi beş tane açacağız. Barella geldi. on beş tane daha açmış olalım. Yani bari boost ver. Oyunun neden kastığını da anlamıyorum arkadaşlar. Şu an e, videoya nasıl yansıyor onu bilemiyorum ama oyun acayip kasıyor. Evet, boost verdi en azından. Az boost veriyor arkadaşlar. Az boost veriyor. Yani bu kadar kasmaya gerek var mı? Yani bu kadar az ödül dağıtmaya gerek var mı arkadaşlar? Ee, bilemiyorum gerçekten. üç tane açalım. Evet. üç tane daha açacağız. altı binle. Evet, bu yolu artık bitiriyoruz arkadaşlar. Hepsini al diyeceğim. Hızlı bir şekilde alıyorum hepsini. Şu şarjdaydı telefon. Bir de oradan çıkarayım bakalım. Acaba ondan mı kasıyor? Yani bir ilgisi olduğunu zannetmiyorum ama. Ee, arkadaşlar bakalım kim çıkacak? Son derece heyecanlıyım. Kimin çıkacağı konusunda. Ee, inşallah yüz dokuz çıkartırız arkadaşlar. İnşallah yüz dokuz çıkartırız. Yani Keane'i çıkartırsak inanılmaz güzel olur arkadaşlar. Bu arada şu şeylere de bir hemen iki dakika bakayım. Ee, hangi oyuncuyu e, gideceğiz? Cajuste mi, Gulcan mı? Onlara da bakıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, baktım.
Yani ikisi de fark etmiyor. O yüzden ben Çinli'yi alayım. Belki bir gün bir yerde lazım olur arkadaşlar Çinli. dokuz yüz doksan dokuzmuş ikisi de. O yüzden arkadaşlar fark etmiyor hangisini alacağımız. Arkadaşlar e, aslında bugün e, karşı atak rehber videosu çekmiştim. Onu atacaktım. Ani bir kararla buraya döndüm. Neden buraya döndüm arkadaşlar? E, hani açıkladım aslında neden döndüğüm ama bir kez daha açıklayayım. Evet, Kelleher'i alıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar aslında cevheri ben en sonda en son gün harcamayı düşünüyordum. dokuz bin civarında cevher harcayacaktım. Ee, onu harcamak yerine, onu en son gün harcamak yerine, sonraki turlarda harcamak yerine arkadaşlar, e, dedim ki ben burada harcayayım. E, sonraki turda harcayacağımı burada harcayayım dedim. Evet, Evans'ı da aldık artık. Büyük ana gelmek üzereyiz arkadaşlar. Becerimizi de aldık. Yolda da çok az beceri veriyor. En azından bir değişim şeyi vermesi lazım arkadaşlar. altmış artıdan bir sürü oyuncu lüzumsuz. Evet, bir milyonumuz da aldık. Çok karlı bir transfer. bir milyon. Evet. Şimdi geliyor arkadaşlar. Bakalım kim gelecek? Haydi bakalım. Bismillah diyoruz, basıyoruz. Bir Keane yok mu? Keane harika olur. Ama onun dışında Çeh veya tabii ki Del Piero'yu istiyorum ilk etapta. Del Piero daha pahalı ama artık nasibimizde kim varsa. Basıyorum, bakalım kim gelecek. Evet, al diyoruz. Haydi bakalım Milroy Keane. Haydi, şansımıza güveniyor muyuz? Güveniyoruz. Evet, Del Piero. Del Piero, Del Piero. En azından Del Piero geldi arkadaşlar. Güzel bir transfer oldu. Umarım güzel bir fiyata satabiliriz Del Piero'yu. Gerçekten harika bir transfer oldu arkadaşlar. Bunu aldım. Del Piero'yu hemen satışa koyacağım arkadaşlar. Ondan sonra da ne kadar e, cevher harcadığımı sizlere anlatacağım. İşte Del Piero. Hemen gidelim bakalım. Evet, bu arada şeyi de doldurmuşuz. Kotamızı doldurmuşuz. E, Del Piero'yu arkadaşlar şu an en yüksekten koyacağım. Umarım gider arkadaşlar. Hiç kimse de şu an yok Del Piero. Evet arkadaşlar, hemen size hesabımı da e, söyleyeyim ne kadar harcadığımı. Arkadaşlar mecburiyetten otuz dört tane paket almak zorunda kaldım. Yani e, otuz dört paket toplamda on sekiz bin yedi yüz e, cevher harcadım arkadaşlar. on sekiz bin yedi yüz cevher harcadım toplamda. Ama dediğim gibi mecburiyetten yaptım bunu çünkü en az iki üç tanesi sıkıntılı oldu. Saçma sapan şarjdan, telefon çalmasından falan maç kaybettim arkadaşlar. Onlar çok etkiledi. Bir de biliyorsunuz yirmi puan yüzünden bir tane daha açmak zorunda kaldım. Maalesef e, bu sıkıntılar yaşandı arkadaşlar. Ama olsun. İnşallah Del Piero'yu altmış küsura satarsak on sekiz bin cevhere altmış küsur milyon gayet güzel oldu. Ve yoldan da e, üç ikon alma hakkını elde etmiş olduk böylelikle arkadaşlar. E, canım sağ olsun, cevherleri bugünler için getirdik. E, umarım e, sizler de üç ikonu da alabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yarın karşı atak videosunu atacağım sizlere. Bu akşam e, Kahramanlar Serüveni'ne oyuncular geliyor. Onu paylaşmıştım biliyorsunuz. E, onu da takip edeceğiz. Bakalım nasıl takaslar isteyecek. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkürler. Hepiniz hoşça kalın.